Hoş geldin.
Selamlar. Bu oyunda Seraphine Sivir ikilisiyle Malphite Miss Fortune'a karşıyız.
Senin sorunun var, benim de ücretim.
Bu oyun en büyük Sivir seçme sebebim karşıda en az 3 AP olması.
Şaşıracak.
Sıkıntı gerçekten.
Gözüm sadece göğe bakarken yüksekte.
Mesela şu an buraları görüyorsunuz hep. Red'den başlamıştı arkadaş. Malphite AP kasacak, evet.
Bana kör bir bıçağın üstündeki pastan farksız.
O yüzden manası bitene kadar full hasar kasacak o bana.
Kafalara dikkat.
Şöyle bir yokladık. Şuna bir tane vurmamız lazım.
Ben de böyle geçiniyorum işte.
Tamam. 2 oldular. Evet, gerek yok. Sivir kadar güzel lane ittiren çok az karakter var.
Paran var, derdin var, bana uyar.
Tabii ki şu sıralarda değil. Late'de demek istedim. Arkadaki minyonlara yaklaşmadan ikinci seken atışla direkt kesebiliyor. Şurada adam var.
Başla. Tehlike.
Fiddle'ı kesebiliriz.
Sadakat kazanılmaz, satın alınır.
Evet, direkt çıktı buradan. Maviyi salalım. Aldı da maviyi de.
Ücretini al,
Rakip katledildi.
Hoş olmadı.
Kolay para. Al bakalım.
Orada Fiddle var ama
Kahramanlar aç kalır.
yakalayabilir miyiz? Çok güzel. Güzel kaçtı. Zorlayabilir miyim diye baktım. Zorlayamayız.
Krallar gelir geçer ama altın baki kalır.
Vi'ın 5 level olması muazzam işe yaradı. Fiddle'ı kesebildik.
Al bakalım.
Çok güzel.
Geri çekil.
Çok güzel.
Benim de değerlerim var.
Kalkanıma geldi.
Hepsi çil çil.
Benim 3. yeteneğim bir yetenek engelleyen kalkan açıyor.
Çok çil.
Onunla engelledik ama yine de kesmeyi başaramadık, olsun.
Sivir'in herhangi bir yakalama veya kaçma yeteneği olmadığı için hareket hızına odaklanmak zorundayız.
O an ne işe yarıyorsa kanun odur.
İlk ayakkabıyla başladım. Hayaletim ve ultim de hareket hızı kazandırıyor. Bu şekilde oynayacağız bu oyunu. AP'ler kasarsa bu arada Cıva ile Malmortius alacağız. Onu da söyleyeyim.
Adımın hafif, vuruşun ağır olsun.
Rakip katledildi.
Bu da benden olsun.
Şöyle bir yoklayalım.
Herkesin bir fiyatı vardır.
Evet, o minyonu kaybet. Çok güzel oldu.
Seni bedavaya öldüreceğim.
Şimdi Malphite'ın ultisi var.
Hayat para etmiyor.
Miss Fortune'la combo yapabilirler.
Şarkım sizindir.
Şu aşağıdan geldi. Yanlış ve sıçram yok. Sıkıntı. Şu minyonu alayım. Diğerini de XP'ni alalım. Çıkalım.
Ellerden almak hırsızlık sayılmaz.
Rakip kayıp diyelim. Evet, bir saattir orada bekliyordu. Bir saattir şunu bekledi. Bir saattir. Çok güzel.
İyi derler.
Ultimi de basıyorum yakalamak için.
Etse etse cesedin para eder.
Hedef Miss Fortune. Yakalayamadık. Bu arkadaşı öldüreceğiz. Öldürdük. Evet, çıkıyoruz. Haydi. Yemedi be.
Bir dava için savaşırım ama bu uğurda ölmem.
Miss Fortune'un canı ne kadar fazla. Malphite gelir mi? Geldi, öldü. <laughs> Çok güzel.
Ekmek parası işte.
Olur öyle şeyler arada ya.
Yan kesici miyim? Hayır. Boğaz keser miyim?
Şuraya bir bakalım.
Evet.
Hemen ittiriyorum.
Kısa günün kârı.
Dönüyorum. Bu oyun güzel kasılacağız gibi derken Ahri'nin alıp veremediğim var.
Ücretini al ve çık git.
Arkadaşlar. AP'ler. Direkt büyü direnci mi gitseydim acaba? Abi battı balık yan gider. Yanlış anlamayın.
İyisen iyi olur.
Ya hep ya hiç oynayacağım.
Ellerden almak hırsızlık sayılmaz.
Bu arada güzel yakaladık. Girmemiz lazım. Evet. Flash'ı yok çünkü.
Şimdi sen parla.
Elinize sağlık arkadaşlar. Ejderi alalım bu arada. Totem bırakmamız lazım oraya.
Adımın hafif, vuruşun ağır olsun.
Düz vuruşumu attığım anda ikinci yeteneğim yani tekrar atışa basarsa düz vuruşum onun bekleme süresi sıfırlanıp hemen vuruyor arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Küçük bir tüyo ancak önemlidir.
Bu da benden olsun.
Gördüğünüz gibi çok hızlı bir şekilde vuruyor. Geri alıp bakabilirsiniz orada. Fiddle buraya doğru yakın. Dikkatli oynuyoruz. Dediğim gibi Sivir'in kaçma yeteneği yok. Bir tek flash'ımız var.
Ben de böyle.
Her zaman dikkatli oynamamız gerekiyor. Zorluyorum Miss Fortune'u. Item farkı var. Çok zorladık. Seraphine'in ultisi yokmuş. Çok zorladık. Öldük. Evet, kulemizi kaybettik.
Aman vermiyor.
Kendi kaderimi kendim çizerim.
Orada şey var. Fiddle var çalıda. Ben şimdi nasıl güveneceğim oraya?
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
İyi yokmuş.
Kolay kolay. Çöle söz geçiremezsin.
Hızlıca ittirip kuleye alacağız. Çıkıyorum buradan. Kule düşmedi.
İnat.
Öldü o ya.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Benim kör bir bıçağın üstündeki pastan farksız.
Rakip katledildi.
Güzel.
Rakip katledildi.
Evet, yine ölmüş.
Yeni bir mücadele, yeni bir ödeme.
Çıktı mı buradan? Çıkmış. Adama bak. Her yerde oynuyor.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Sadakat kazanılmaz, satın alınır.
Orta kule saldırı altında.
Ha, nehirde hiç totemimiz yok. Görüşümüz yok. Dikkatli oynamamız lazım.
Bir dava için savaşırım ama bu uğurda ölmem.
Her yerde çalı oldu. Rakipler için mükemmel bir oyun şu an. Kestiler ama ölecekler ikisi de. Evet, ikisi de öldü.
Kurallar zor ama altın baki kalır.
Rakip katledildi.
Dediğim AP'ler katsı ya.
Kısa günün kârı.
Gözüm sadece göğe bakarken yüksekte.
Olmadı be. Bakalım nasıl olacak oyun. Yine de tank olmadığı için bu dizilime devam ediyorum. Garen var gerçi de. Yapacak bir şey yok. Battı balık yan gider arkadaşlar.
Ben de böyle geçiniyorum işte.
Mavi alalım. Skill spamlarız. Büyücülerin alması daha önemli ama.
Amerika bir bıçağın üstündeki pastan farklı.
Olsun. Onu alayım. Şimdi bota doğru gidersem büyük ihtimalle TF atarlar. Gitmiş gibi yapalım. Totemliyse de bilmiyorum buralar.
Benim de değerlerim var. Hepsi çiğ.
Evet, ne oluyor orada? Helal. O zaman ben gidiyorum. Görüşürüz.
Etse etse cesedin para eder.
İşte bu kadar mükemmel temizleyebiliyor. <laughs>
Rakip katledildi.
TF'yi tapta atmışlar ama zaten 4'e 4'ler. Sıkıntı yok. Güzel güzel güzel. Ne oluyor? Ne oluyor öyle?
Katledildi.
Ben bayağı geride kalmışım ya. Ahri nasıl hepimizden fazla kasmış?
Hayat para etmiş.
Şimdi de buraya doğru geliyor mu? Gelmiyor. Kuleyi alıp gideceğim, bunu keseceğim.
Biri katledildi. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Ulti attı. <laughs>
Seriye bağladı.
Paran mı var, derdin var. Bana ne? Ekmek parası işte. Size sofrasını
Ultisi bitiyor neredeyse. Hop, çıkalım buradan. Gerek yok.
Rakip aman vermiyor.
Aman diyeyim yani.
Kolay kolay.
Şampiyona saldır.
Ben zalim.
Ya, kesse herhalde onu. Aa, olmadı. İyi Garen bizi görmedi. Garen bizi de görecek mi be abi?
Ben de böyle İçin öyle işte.
Navori var.
Bir dava için savaşırım ama bu uğurda ölmem.
Evet, mid kule gidiyor.
Kısa günün kârı. Kahramanlar kahramanı.
Güzel. Seker. Seker, seker. Çok güzel. Tebrikler beyler.
Bir rakibi barondan uzak. Barona saldır.
Olur. Baron yeni çıktı.
O an ne işe yarıyorsa kanun odur.
Kesebilir miyiz? Güçlüyüz gerçi ya. İyi Fiddle ultisini kullandı. Fiddle Malp kombosu yaptılar da buraya hoş olmazdı. Evet. Yine de yedik yani. Her şeye rağmen yedik. Şükürler olsun kaçabildim ya.
Katledildi. Rakip katledildi.
Geliyorlar. <laughs> Sektirdiler beni. Çıkamadım oradan. <laughs>
Takımından biri katledildi. Rakip katledildi.
Adamım ya.
Katledildi.
Sanki TFT oynuyor.
Yeni bir mücadele, yeni bir ödeme.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Rakibin kulesi
Ölür o, ölür o. Hadi be.
İyi denge.
<laughs> Oha. O kadar da değil arkadaşlar. İki tane ulti yedim ya kafama. Bir saniye ekrandan farklı bir yere baktım, iki ulti yedim.
Ejderi katletti. Katledildi.
O maç bitecek, gelsenize.
Ücretini al ve çık git.
Ben gideyim bari. <laughs> Oy, kule ne vuruyor?
Beni boşu boşuna uğraşma.
Ne oluyor? Asist alamadım kesin.
Takımın Baron Nashor'u katletti. Kadim ejderhaya
Hayat para olur.
Ya da aşağıya.
Yeni bir mücadele.
Yeni bir ödeme.
Yeter ya. Vallahi yeter. O mesafeden bana gidip tutuşturma attın ya.
İyi.
Ben niye arkasından gidiyorsam.
Ekmek parası işte.
Oy. Haydi bakalım arkadaşlar. Buradan başladık Maradona. Biz de gidip katılalım. Sadece bunlar monoton. Bir milyonlar çıksın mı? Bir milyonlar çıksın mı? Okey.
Geri çekil.
Kaç tane yetenek kullanıyorsun ya?
Kahramanlar aç kalır.
Çok güzel.
Bu da benden olsun.
Baron'a çok güzel hasar çıkartıyorum. Oradan da Miss Fortune çıktı.
Al bakalım.
Miss Fortune'u yakalayabilir miyim? Yok. Oha, bu nereden çıktı?
Geri çekil.
Yat aşağı. Oh. Elinize kolunuza sağlık.
Benim sadece göz bakarken yüksekti.
Bitir bakalım Urgot. Haydi.
İyi deneme.
Bitiremediniz mi? <laughs> Evet, kaybetmeyecekler gibi gerçekten adamlar.
Al bakalım.
Bunun için uğraşıyorlar çünkü de.
Yan kesici mi? Hayır. Boğaz kesen mi?
Of.
Evet.
Çok uzun bir oyun oldu ya.
Takımından biri katledildi.
Sadakat kazanılmaz. Satın alınır.
İki oyuncu orada. Üç oyuncu orada.
Kahramanlar aç kalır.
Yat aşağı. 3, 2, 1.
Sen iyi olur.
Hadi GG.
Oy. 4-0'dan nereye geldim ya? Yine de oyunu bitirmeyi başardık. Elinize kolunuza sağlık arkadaşlar. Hadi hasarlara bakalım.
Fikrini merak edersem döve döve söyletirim.
27K vurmuşuz. Herkes bayağı vurmuş. Oyun çok uzadığı için sağ olsunlar. 19K kasmışız yani. Boru değil. Teşekkürler oyun için, sağ olun.